Qualification.
Vasıf, nitelik, kalite.
Qualified.
Kalifiye, nitelikli.
Qualify.
Nitelendirmek.
Quality.
Nitelik, kalite.
Quantity.
Nicelik, miktar.
Quarrel.
Çekişmek, dalaşmak.
Quarter.
Çeyrek.
Queen.
Kraliçe.
Question.
Soru, soru sormak.
Queue.
Sıra, kuyruk, kuyruğa girmek.
Quick.
Çabuk, hızlı.
Quickly.
Çabucak, hızla, aceleyle.
Quiet.
Sakin, sessiz.
Quit.
Bırakmak.
Quite.
Epey, epeyce, pek.
Quiz.
Sınav yapmak, sorguya çekmek.
Quote.
Alıntı yapmak.